iki bin yirmi üçün son finansal teknoloji programıyla karşınızdayız. Bugünkü konuğum Aktif Bank Genel Müdürü Ayşegül Adaca. Ayşegül Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Zafer Bey.
Ayşegül Hanım'la birlikte bugün e, iki bin yirmi üç yılı bankacılık sektörü için nasıl geçti? iki bin dört yılında beklentiler neler sektörde? Elbette ki Aktif Bank iki bin yirmi üçte neler yaptı ve iki bin yirmi dörde yönelik projeksiyonlarını konuşacağız. Elbette Aktif Bank'ın iştirakları ve ekosisteminin durumunu konuşacağız. iki bin yirmi dört yılının biraz zorlu geçmesi bekleniyor. Tabii burada bankacılık sektöründe teknoloji yatırımları nasıl evrilecek, nereye gidecek soracağız. En önemlisi de yapay zeka herkesin gündeminde, tüm şirketlerin ve tüm sektörlerin. Dolayısıyla bankacılıkta iş süreçlerine entegrasyonunu konuşacağız yapay zekanın. Ayşegül Hanım, epey sorularımız var, gündemimiz var. Dolayısıyla öncelikle isterseniz bankacılık sektöründen ve Aktif Bank'tan başlayalım. iki bin yirmi üç zorlu başlayan bir yıl oldu. Hem seçim süreci vardı hem maalesef bir deprem felaketi yaşamıştık. Dolayısıyla zorlu bir yıl oldu. Sektör nasıl geçirdi iki bin yirmi üçü, Aktif Bank nasıl geçirdi? Tabii bu süreçte değişen ekonomi politikası da vardı.
Doğru. iki bin yirmi üç tabii öngörülebilir bir sene olmadı hiç kimse için. Bahsettiğiniz gibi Şubat'ta çok üzücü deprem felaketiyle başladık maalesef. Yıla çok kötü başladık. Mayıs seçimleri gündemi oldukça meşgul etti. Ardından ekonomi politikasındaki farklı bir yönetim sürecine girdikten sonra gecelik faizler Mayıs ayından Aralık ayına geldiğimiz süreçte sekiz buçuklardan kırk iki buçuklar seviyesine geldi. Bir yandan liralaşma politikasına çok uygun bu hareket bilançolarda da liralaşmaya dönme anlamında oldukça sonuç getirdi. E, tabii böyle hızlı bir e, faiz e, artırımı sürecinin bankaların mevduat faizlerine ve fonlama maliyetlerine etkisi epeyce oldu. Şu anda e, en son açıklanan dataya göre toplanan mevduat, üç aya kadar toplanan Türk lirası mevduatın yüzde elli iki ile toplandığını görüyoruz. E, bunun hani sene başında yirmilerin hatta e, belki on beşler seviyesinde olduğunu düşünürsek bankalar için yirmi üçte faizlerin çok hızlı yukarı geldiği, yirmi dörtte de çok daha yüksek bir fonlama maliyeti platosuyla seneye başlamak anlamına geliyor.
Seviyesindeydi.
Hı hı. Öte yandan sadeleşme politikaları e, son sürat devam ediyor. Belki kısa vadede iki bin yirmi dört bankaların karlılığını e, negatif tabii ki bir e, başlangıçla daha düşük karlılıkla sürdürecek ama e, daha orta ve uzun vadede banka bilançolarını rahatlatacak. T L'leşmenin etkisiyle daha öngörülebilir e, projeler, proje finansmanları, biraz daha tabana yaygın fonlama kaynakları yaratabilmek açısından e, Biraz sıkıntılı bir yılın ardından doğru adımlar ve daha daha iyi bir bankacılık iklimine geçiş anlamını taşıyor.
Peki bu çizdiğiniz resimde Aktif Bank için nasıl gelişti süreç?
Bu çizdiğimiz resimde iki bin yirmi üçte ilk altı ay ve ikinci altı ay kredi büyümeleri oranları oldukça farklı. İlk altı ay bu on üç haftalık yıllıklandırılmış ortalama kredi büyümeleri yüzde altmışlar yetmişler seviyesindeydi. İkinci altı ay bunun otuzlara düştüğünü gördük. Benzer bir durum bizim bilançomuzda da yaşandı. Özellikle sıkılaştırma politikalarının hedeflediği bireysel krediler segmentinde büyümeler çok ılımlı oldu yılın ikinci yarısında. Biz pazara çok benzer hareket ettik. Bilançomuzu yüzde altmışlara yakın sektöre çok paralel bir şekilde büyüttük. Bireysel kredilerimiz yine sektörle benzer bir adımda büyüdü. Kurumsal kredilerde biraz daha iyi başlamıştık seneye. Büyüme oranlarımız yüzde altmışlar seviyesinde. Sektörden çok kopmadık. Yılın ilk altı ayı ve ikinci altı ayı gibi iki ayrı viteste gittik diyebilirim.
Peki şimdi e, biraz da sizin ekosisteme gelelim. Aktif Bank iştirakleriyle özellikle finansal teknolojiler ekosisteminde e, büyük ve etkin bir oyuncu. Dolayısıyla ekosistem tarafında, iştirakler tarafında nasıldı?
İştirakler tarafında çok hareketli, çok güzel bir seneye bıraktık. Tüm iştiraklerimizin gerçekten performansları çok ışıldadı. iki bin yirmi bir yirmi iki senesinde yola çıktığımız yeni iş modelleri vardı. Yeni platformlara yatırım yapmıştık. Bunların sonuçlarını gördüğümüz, lansmanlarını yaptığımız iki bin yirmi üç bizim için çok verimliydi. Ee, örneğin Nekolay Pay iştirakimizle başlayayım. Bir ödeme kuruluşuydu. Biz e, hem e-para lisansı edindik Nekolay Pay'de hem de bir faaliyet genişlemesi yapıp üye iş yeri e, iş modelini benimsedik. E, iki bin yirmi bir yirmi iki daha çok bunun e, fabrika dönemiydi, üretim dönemiydi. yirmi üçte de artık büyüme dönemiydi. E, işlem hacimleri e, bir buçuk milyarı yakaladı. Daha çok genç bir e, oyuncu. E, ilk ona girdi. E, bu anlamda çok güzel bir başlangıç yaptı. Karlılığa yansımaları çok güzel oldu. E, ve e, üye işleri sayımızı da iki bin yirmi üçte üç katına çıkardık. yirmi dörtte çok daha böyle e, hızlı bir ivmeyle devam edeceğiz. Orada bir iş modeli shift'i gerçekleştirdik. Bu da kolay değildir. Hı hı. E, bir şirketin e, modelini genişletirken ana iş modelini de başka bir aksa kaydırması o açıdan çok çok verimli ve e, güzel bir e, karar olduğunu da bizlere gösterdi.
Hı hı.
Sigorta yeri yine iki bin yirmi üçte kendisinden çok bahsettirdi. Biz yirmi beşten fazla sigorta firmasıyla baştan uca dijital entegrasyon sağladık. Ve önce İş e, partnerlerimizle, e, onlarla kurgulayarak hani bu B iki B iki C dediğimiz modelle e, evet. bireysel e, poliçe üretimini iki bin yirmi iki yılında ve iki bin yirmi üç yılında kurduk. iki bin yirmi üçün Eylül'ünde de dijital e, sigorta yeri pazar yerimizin lansmanını yaptık. E, güzel bir e, televizyon ve kapsamlı bir iletişimdi. E, bu sayede çok çok kısa bir zamanda üç milyondan fazla e, bireysel müşteriye dijital ortamda ulaşmış olduk. E, ve bu iş modeline biz çok inanıyoruz. InsurTech'e çok inanıyoruz. Vaktinin de geldiğine inanıyoruz sektörde.
Kesinlikle.
E, iki bin yirmi üçte beklediğimizden de hani hızlı gelişen bu e, sıçramanın iki bin yirmi dörtte de sirayet edeceğini ve hiç hız kesmeden devam edeceğini düşünüyoruz. E, Pavo bizim Android P O S e, çözümlerimiz. E, orada da iki bin yirmi üç yılında P O S satış adetlerimizi beş kat artırdık. Çok farklı sektörlerde çok butik çözümler sunduk. Sağlık, havacılık, e, lojistik birçok alanda e, P O S'larımız e, çok beğenildi. Şimdi çok daha yeni güzel modellerimiz var. yirmi üç yılında bu Gelir İdaresi Başkanlığı'nın harici satış entegrasyon onayını alan ilk şirket de biz olduk. E, böylece e, bu alanda ne kadar kararlı ve donanımlı bir firma olduğumuzu da göstermiş olduk. E, Paso bizim e, en eğlenceli e, iş, işlerimizden birisi. Paso on altı milyon insanın cebine girdi. iki bin yirmi üç e, yılı boyunca e, toplam dört milyon insan eklenmiş oldu ailemize. E, biz seksen, pardon yetmiş beş şehirde operasyon yapıyoruz. sekiz yüzden fazla organizatörle çalışıyoruz. Sadece futbol değil, tüm e, alanlarda, etkinliklerde.
Diğer etkinlikler.
Geçen sene iki bin yirmi üç yılında sekiz buçuk milyon e, kez e, bir e, organizasyona giriş sağladık. Bunun da yüzde sekseni doksanı dijital e, uygulama aracılığıyla. Bu kağıt bilet dönemi de biliyorsunuz. E, tamamen arkada kalır e, durumda. Paso'da size daha önce bahsetmiştim. E, bu yaşam stili anlamında çok güzel bir e, platform olduğu için bir süper app yolculuğumuz var. E, iki bin yirmi üçte de bu çalışmayı tamamladık. Kısmet olursa iki bin yirmi dördün e, ilk yıllarında da ilk lansmanımızı yapıyor oluruz. E, şimdi artık bu e, platformda buluşmuş, gezmeyi, dışarıya çıkmayı e, seven, e, hayata karışmayı seven topluluğa çok farklı dikeylerde de farklı önerilerde bulunuyor olacağız.
Tam anlamıyla bir süper app olacak iki bin yirmi dördün ilk aylarında diyorsun.
Evet, ama kendi köşesinde, yani yaşam stili köşesinde. Hani bir süper app olacak ama her şeyi satacak değil aslında. Dediğim gibi bu sosyal yaşam alanında dokunan her konuya dokunmaya gayret edeceğiz. Müşterilerimizin tercihlerine göre. Aktif portföy için çok güzel bir seneydi. Biz burada sekiz milyarlardan yirmi bir milyara geçtik iki bin yirmi üç yılında. Ondan fazla yeni fon kurduk. Çok güzel inovatif fonlar kurduk. yedi sekiz tane fonumuz da şu anda yine S P K'nın onayında. Biz burada müşteri sayısını, biz tüm ekosistem olarak müşteri sayısını her şeyin önünde koyuyoruz. Müşteri sayımız on binden yirmi beş bin lira geldi sadece bir senede. Burada da işlerimiz çok iyi gidiyor. Çok yenilikçi, öncü fonlarla büyümeye devam edecek.
E, iştirak çok <laughs> bizde.
Evet.
U P T'yi biliyorsunuz, Türkiye'nin yerli global para transferi e, kuruluşu.
Evet, para transferi alanında etkili bir oyuncu.
Evet, e, biz e, dağıtım ağımızı, network'ümüzü genişletmeye devam ediyoruz. Şu anda yüz seksenden fazla global partnerle e, dünyanın herhangi bir yerinden bir başka yere anında para gönderimini sağlar durumdayız. Büyümeye devam ediyoruz. Option bizim dijital platformumuz, müşterilerle buluştuğumuz e-para lisansı da olduğu için sadece para göndermeye değil, para saklamaya, belli bazı finansal servisleri almaya muktedir bir uygulama. Bu da beş yüz binden fazla müşteriye ulaştı ve lansmanı da geçen sene yapmıştık. Çok iyi gidiyor. U P T'nin iki tane global ofisini açtık iki bin yirmi üçte. Birisi Avrupa'da, birisi Dubai'de. U P T'yi şu anda Türkiye'nin proxy'sinde bağlı olduğumuz network'e yaymak, ilk etapta bu coğrafyada büyümek, sonra da tüm dünyada global bir firma haline getiriyor olacağız.
Şimdi Ayşegül Hanım, ekosistemi sorunca, sizin iştirakleri anlatınca tamamen Türk fintech sektörünün her tarafına dokunduğunuzu fark ettik. Dolayısıyla bir alanı daha ayrı bir soru olarak ayırdım. Dijital banka tarafı, bankacılık tarafı. Dolayısıyla regülasyonları konuştuğumuz bir yıldı iki bin yirmi üç. Burada sizin Nekolay özelinde nasıl bir yılı geride bıraktınız?
Nekolay, e, biz banka olarak e, bireysel bankacılık modelini tamamen dijital platformda Nekolay markasıyla yapıyoruz. Kurumsal bankacılık ve özel bankacılık faaliyetlerimizi şubelerimiz kanallarıyla yapıyoruz. E, bu arada hani e, bankadan bahsederken e, bahsetmeyi unuttum. Biz son iki senede iki tane şube açtık. Birisi İzmir'de, birisi İstanbul'da. yirmi dördün ilk ayında bir şube daha açıyoruz. Yani kurumsal bankacılıkta ve özel bankacılık faaliyetlerinde kapsama alanımızı genişletmeye devam ediyoruz. Ama Nekolay bizim bireysel bankacılıktaki full dijital bankamız. yirmi üç çok yoğun bir üretim dönemiydi. Nekolay'ın yirmi altı tane sprinti koşuldu. yirmiden fazla da sürüm yaptık. Yani biz neredeyse on beş yirmi günde bir uygulamamızı yeniledik. Yeni bir ürün, yeni bir servis veya varsa bazı hataları fixlediğimiz sürümler çıktık. Çok hızlı koştu arkadaşlar, ekip arkadaşlarımız gerçekten. İştiraklerimizin ürünlerini de kapsayan bir model düşündüğümüz için sigortadan U P T'nin para transferine, Swift'ten bir bütün bireysel kredi ürünlerinin konmasına kadar Nekolay mobil bankacılığın ürün seti ve servis seti oldukça genişledi. Şimdi yirmi dörtte Nekolay'ın KOBİ'sini yazıyor olacağız. Kısmet olursa yirmi dördün ortasında bitiriyor oluruz. KOBİ segmentine yönelik de böyle inovatif bazı ürün ve servis yaklaşımı fikirlerimiz var. Nekolay büyümeye devam edecek. Bu esnada çok iletişime de çok ağırlık verdik. Markamızın böyle yoğun bir marka iletişim dönemini iki bin yirmi üçte gerçekleştirdik. Bu sonuçlara çok yansıdı. Seneye iki milyon müşteriyle başlamıştık, dört milyonla kapatıyoruz.
dört milyon.
E, yaptığımız ölçümlerde e, bilinirlik rasyolarımız yüzde otuzları geçti. Yani her üç kişiden biri, en az biri e, Nekola'yı artık tanır bilir oldu. Küçük ve yeni bir oyuncu olarak bunlar.
Önemli oranlar.
Evet, N P S'imizi sürekli ölçüyoruz. E, Bir yandan hızlı büyürken çocukluk hastalıklarınız olur. Hani müşteriyi de dinlemeniz gerekir.
Evet.
Orada da çok önlemler ve geliştirmeler yaptığımız için N P S skorlarımız da yüzde yetmiş arttı. Artık daha oturaklı, hani o hızlı koşmanın getirdiği bütün şeyler üzerinden atmış, daha büyümeye, ölçeklenmeye müsait bir dijital bankamız var.
Peki iki bin yirmi dört için yatırım bankacılığı alanında nasıl bir e, görünüm var sizin gözünüzde?
iki bin yirmi üçte çok e, yeni yatırım bankacılığı lisansları verildi yeni oyunculara. E, yeni bir banka kurmanın da tabii çok yüksek efor gerektiren bir süreç demek. E, bütün ana bankacılık sisteminizi kurmak, organizasyonunuzu kurmak. E, bu bankalar yirmi üç yılında hakikaten e, çok gayretlerle e, yatırım bankacılığı oyuncusu e, sektörüne katılmak için geçirdiler. yirmi dörtte de faaliyetlerine başlıyor olacaklar. O anlamda çok olumlu bir sene olacak yatırım bankacılığı olarak. Sayının artmasından biz çok memnunuz. Hı hı. Daha fazla yatırım bankası olması aslında daha fazla e, bizlere oyun alanı, e, daha biliyorsunuz rekabet her zaman daha iyi olmayı gerektirir. Hı hı. Türkiye'de yatırım banka, bankaları e, bireysel bankacılık söz konusu olduğunda aslında konvansiyonel bankalardan çok çok ayrışmıyorlar. E, bireylere sunulan e, ürün seti aşağı yukarı e, birbirine benzer durumda tüm bankalarda, özellikle de dijital kanalda. Tabii ki kurumsal bankacılık biraz daha farklı oluyor. Biz daha döviz odaklı, daha yatırım odaklı, daha uzun vadeli fonlamaları ve projeleri desteklemek için faaliyetteyiz. O anlamda bireysel bankacılık tarafında zaten dijital bankalarda biliyorsunuz kuruldu. Çok daha rekabetçi, çok daha yenilikçi, kapsayıcılığın artacağı bir yılın başlangıcı yirmi dört.
Peki şimdi biraz daha teknoloji yatırımları tarafına gelelim. iki bin yirmi dörtün zorlu bir yıl olması bekleniyor. Siz de zaten bahsettiniz, özellikle ilk döneme işaret ettiniz, yılın ilk yarısına. Dolayısıyla bu beklentilerden yola çıkarsak sektörün teknoloji yatırımlarını gözden geçirmesi beklenir mi? Çünkü bankacılık sektörü ciddi yatırım yapıyor alana. Nasıl evrilir teknoloji yatırımları?
E, teknoloji yatırımı yapmaktan imtina ettiğiniz bir sene bunun kat kat fazlasını bir iki sene sonra yaparsınız.
Yaparsınız.
E, bunu e, sürekli deneyimleyen bir sektör oyuncusu olarak e, yirmi dört evet zorlu bir sene çünkü gelirlerin N I M'in daralacağı bir sene. E, bir bankanın üç tane e, gider kalemi var. Birisi fonlama maliyeti. Bu zaten az önce bahsetmiştim. yüzde yüzün üzerinde artarak e, seneye başlatıyor. E, diğeri e, tabii ki en büyük aynı zamanda varlığımız ve aktif asetimiz olan insan kaynağı maliyetleri. E, diğeri de teknoloji ve diğer operasyonel giderler. Teknoloji, yani bunların hepsinde bir e, enflasyonla ala-, alakalı e, artış var ama Yani hepsinde de, e, hepsi de çok önemli. Fonlamanız zorunludur. İnsan kaynağınız en büyük asetinizdir. E, teknoloji de olmazsa olmaz. O yüzden biz kendi adımıza konuşalım. E, hiçbir şeyimiz yok, tavizimiz yok. E, yatırım yapmaya devam edeceğiz. E, ve çok da yeni e, kulvarlar açılıyor şimdi. Zaten dijital bankacılık bir gidiyor. İşte A I, A I destekli enterprise çözümler konuşuluyor.
Evet, birazdan A I'da detaylı konuşuruz.
E, Merkez Bankamız e, kripto Türk lirası, e, dijital Türk lirası çalışmalarına devam ediyor. Ya bütün bunlar e, olurken bir sene şöyle bir iki sene duralım demek için öyle bir lüks yok. E, devam ediyor ve diğer bankaların da devam edeceğine eminim.
Peki şimdi az önce de bahsettiniz, iki bin yirmi üçte aslında tüm dünyanın en çok konuştuğu konular arasında yapay zeka var. Özellikle e, üretken e, yapay zeka çok gündemde. E, şimdi az önce e, iştiraklerinizi sayarken e, ciddi bir fintech ekosistemi e, var sizin e, çatınız altında. Dolayısıyla yapay zekayı iş süreçlerinize siz entegre ediyor musunuz ya da nasıl entegre ediyorsunuz?
Şimdi yapay zeka tabii çok geniş bir terminoloji. E, altında bir de hani geçirdiği dönemi de yansıtmak adına makine öğrenmesi de var, derin öğrenme de var. E, şu anda hani ChatGPT'lerin, Bard'ın e, sunduğu çok daha e, servise dönmüş artık kapsamlı geliştirmeler var. E, o anlamda müthiş bir mecra ve her şeyi çok değiştirecek. E, muhtemelen çok da uzun vakitler almayacak. E, ilk adımlarından başlarsak bu makine öğrenmesi, derin öğrenme, bunlar zaten pratik ettiğimiz e, konular. Bizler kredi karar ağaçlarında, süreçlerde, e, risk yönetiminde, e, müşterilere değer önerisi verirken çeşitli C R M programlarında zaten bunları yıllardır kullanıyoruz. E, ama gerçek manada e, yapay zekanın iş modellerine uygulanacağı yapılar için e, önemli gereksinimler var. Bunlardan en büyüğü e, bulut teknolojileri. Hani bankalarda biliyorsunuz bazı limitasyonlar var.
Evet.
E, bu yapay zekaya yatırım yapmış büyük kurumların artık enterprise çözümler geliştirdiğini de görüyoruz. Ama bunlar e, cloud'da çalışması gereken, çünkü müthiş kapasite gerektiren, saklama kapasitesi gerektiren e, çözümler. O anlamda ben e, B D D K'mızın da bizim e, önümüzü açacağı bazı e, küçük parantezler olacağını düşünüyorum.
Bunu çok, pardon araya giriyorum ama birçok bankacıyla konuştuğumuzda aslında o regülasyonun belli şeylere izin vermesi noktasında bir beklenti var sektörde.
A I tarafında kesinlikle hani beklenti değil ama zorunluluk diyelim. Ama ben zaten e, B D D K'da da I T'den sorumlu biliyorsunuz. E, başkanımızın da bu konuda şeyi var. Hani bizlerin yolunu açacağından eminim. E, Bunları kullanıyor olmamız lazım, egzersiz ediyor olmamız lazım. Bu enterprise çözümlerle çok yeni iş modelleri, hakikaten insansız e, servis modelleri, e, oyunu baştan karmaya sebep olabilecek e, dönüşümler, devinimler olacak. E, bunlar da dünya ile birlikte aynı anda hayatımıza girdiği için e, böyle teknik e, limitasyonlara e, takılmıyor olmamız lazım. Herhalde bir birkaç sene sonra konuştuğumuzda çok farklı şeyler e, hayatımıza girmiş olur.
Girmiş olur. Peki,
Şu anda ama birebir kullanmak için bu söylediğim bulut e, zorunluluğundan dolayı çok böyle gerçek bir örnekten bahsedemeyiz sektörümüzde.
peki son bir, bir buçuk dakika girdik Ayşegül Hanım. Son olarak Aktif Ventures ve Apilion tarafındaki gelişmeleri sormak istiyorum. Burada e, girişimcileri tabii e, heyecanlandıran bir yapıydı. Bu iki bin yirmi dörtte yolu nasıl devam edecek? Orada planlar nedir?
E, Aktif Ventures bizim fintech ekosistemine açılan penceremiz. E, burası bir market e, place, e, bir pazar yeri. E, başta bankamızın ve ekosistemimizin olmak üzere. Şimdi farklı oyuncuların da A P I'lerini e, platformumuza ekledik. Bize ait beş yüz yetmişten fazla A P I var ve biz e, biliyorsunuz bir A P I'nin bir sıralaması var. iki bin yirmi üçte de e, A P I sağlayan on beş e, banka arasında birinci sıradaydık. E, bu devam edecek A P I sayımızı artırmaya ama farklı e, fintechlerin veya farklı oyuncuların da A P I'lerini kendi pazar yerimizde e, o sinerjiyi sağlamak üzere ekledik. E, Sandbox'taki developer sayısına bakıyoruz biz. E, ve tabii ki hani devam eden e, işbirliği süreçlerimize bakıyoruz. E, developer sayısı her gün e, yüzlerce developer bizim sandbox'ımıza gelip bir şey geliştiriyor, test ediyor. Hani bundan biz çok memnun oluyoruz. Çok fazla da tamamlanmış ve yola çıkmış e, deal'ımız var. E, biz burada bu paylaşımcı yaklaşımımıza devam edeceğiz.
Peki Ayşegül Hanım, yılın son programında bizimle olup bu kıymetli yorumları yaptığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. yirmi üç sıkıntılı bir seneydi. Umarım yirmi dört hem ülkemize hem dünyamıza iki bin yirmi üçü unutturacak güzellikleri getirir. Teşekkür ediyorum.
Umarım bu güzel dilekleriniz de gerçekleşir. Ben teşekkür ederim tekrar. Yılın son finansal teknoloji programını yaptık. Ocak ayında kısa bir aramız olacak. Şubat ayında tekrar karşınızda olacağız. Konuğumuz Aktif Bank Genel Müdürü Ayşegül Adaca'ydı. Ayşegül Hanım'la birlikte bankacılık sektörünü iki bin yirmi üç yılını nasıl geçirdiğini değerlendirdik. iki bin yirmi dört yılı beklentilerini konuştuk. Ee, özellikle Aktif Bank'ın ve e, finansal teknoloji alanındaki iştiraklerinin iki bin yirmi dört planlarını konuştuk. Kısa bir aranın ardından Piyasa Hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.